Bu gölge kabine lafı bir zamanlar çok edilirdi Türkiye'de. Yeni, geç kuşaklar bilmezler. dünyada çok örnekleri vardı. Pek artık kullanılmaz oldu. Fakat bence bugünün Türkiye'sinde gölge kabine lafı gerçekten çok isabetli olur. Lafı değil tabii ki sadece. Gölge kabine oluşturmak bugün muhalefet partilerinin kaç kişi partiden oluşuyorsa o ittifak, Orada bu ittifakın şimdiden bir gölge kabineyle çıkması ve o kişilerin kendili alanlarına giren konularda doğrudan bir takım açıklamalar yapması olayın psikolojik üstünlüğünü tam anlamıyla muhalefete geçmesini de büyük ölçüde sağlayacaktır. Şu haliyle bakıldığı zaman dizginler hala Erdoğan'ın elinde, iktidarın elinde. Muhalefet ona bakıyor ve diyor ki sen hele bir seçim kararı al ben sana gününü göstereceğim. O zamana ertelenmiş olan bir takım hazırlıklar var. Bu hazırlıklar ne derece var o da şüpheli ama şöyle deniyor. Biz gazeteciler sorduğumuzda da bu söyleniyor. Merak etmeyin. Her şey üzerinde çalışıyoruz. Hazırlıklar yapıyoruz. Bir hele bir seçim zamanı gelsin. Ama bu konuda çok ciddi anlamda hazırlıklar yapıldığı konusunda elimizde çok fazla done yok. Onu özellikle vurgulamak lazım.